Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere TikTok profilinize bakanları nasıl bulabiliriz veya bu özelliği nasıl açabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak TikTok hesabınıza giriş yapıyorsunuz. TikTok hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ altta profil bölümü var. Profil bölümüne geliyorum arkadaşlar. Üst tarafta görmüş olduğunuz gibi bir göz işareti var arkadaşlar. Göz işaretine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada profilinizi görüntüleyenleri görebiliyorsunuz. Sağ üstte ayar çubuğu var. Ayar çubuğuna basıyorum. Profil görüntüleme geçmişini buradan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada aşağıda aç tuşuna bastığınızda son otuz gün içerisinde profilinizi görüntüleyenleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız şöyle bir istisna var. Profilinizi görüntüleyen kullanıcıların da bu özelliği açması gerekiyor. Açmadıysa profilinizi görüntüleyenleri göremiyorsunuz. Böyle bir istisna mevcut. Ayrıyetten de arkadaşlar siz de yukarıda görmüş olduğunuz o göz işareti açık değilse onu nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Öyle bir işaret yoksa arkadaşlar TikTok hesabınızı en basit yöntemle silin ve baştan kurun. Baştan kurduktan sonra arkadaşlar o göz işareti orada olacaktır arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.